1.96 boyunda Arnold Gjergjaj. Haydi Umut yazın, yorumunuzu gönderin Twitter'da sevgili izleyiciler. Haydi Umut. Sol direk denemeleri var Gjergjaj'ın sevgili izleyiciler. Pür dikkat Umut Camkıran. Sol direk denedi. Kariyerinde profesyonel arenada 3 round maç yaptı bugüne kadar. Umut Camkıran 3 roundun sonrasını hiç görmedi. Herkesin merak ettiği bir soru var. Acaba 12 roundu tamamlar mı şeklinde bir görüş hakim değerli izleyiciler. Arnold Gjergjaj, Kosova asıllı İsviçreli boksör. Daha önce 12 round maçı Denis Baktov karşısında görmüştü ve kazanmıştı puanla. David Haley de maç yaptı. Çok tecrübeli bir isim. İsviçreli boksör Gjergjaj. Ona yakalanmamam gerekiyorsa yakalanmam. Kolları uzun. Uzaktan işi bitireceğim dedi. Ama benim şov zamanım. Eski kemerimi geri istiyorum ve knockout makinesi diye önüme koyduğunuz rakibim kazanamayacak dedi. Sağ kroşe girişimi. Umut Camkıran bastırıyor. Gjergjaj sürekli etrafında dönüyor. Arnold Gjergjaj. Haydi Umut. Tek bir yumruk onu parçalar. İsabet ettir yeter. Midesinden yakaladı şimdi. Bir de sağ kroşe deniyor. Üzerine gitmeye devam etti. Ayağı sallanır gibi oldu. Bir tane sağ kroşe. Haydi Umut. İkinci roundda çok iyiyiz. İyi başladık. Rakip böyle bir ayakları tekerlendi. Haydi Umut. Twitter'da Haydi Umut yazın. Yorumunuzu gönderin. İşte bir tane daha geldi. Karşılıklı yumruklar var sevgili izleyiciler. Umut önünde kalmamaya çalışıyor. Gjergjaj soyunma odasına D-Max mikrofonlarını sokmadı ama kameramızı bir şekilde sokmayı başardık. Ser verip sır vermediler. Sağ kroşe. Sol direkler. Haydi Umut. Sağ kroşe denedi. Umut rakibinin peşinde. Gir yakınına. Gir yakınına vur. Gir yakınına vur. İşte bu. Arka arka yumruklar. Bırakma onu oradan. Bırakma kal orada. Bravo Umut. İkinci round bize geliyor. Avrupa EBU'nun eksternal şampiyonluk kemeri.
İnşallah gelecek. Bu kemerin eski şampiyonuyla karşı karşıyayız. Sağ direk. Gjergjaj nasıl bir belaya bulaştığının farkında şu an. Sıkıştığı anda inanılmaz zorlanıyor. Nereden nasıl yumruk atacağı belli olmuyor çünkü Umut'un. Baskısına devam ediyor. Umut'un öyle ağır yumrukları var ki onlardan bir tanesi şu anda geldi. Olağanüstü bastırıyor. Arka arkaya yumruklar. Alanya'daki röportajları ne dedi? Dünyada ünlü boksörlerin puanla yenebildiği rakipleri ben birinci roundda yendiğim için herkes kolay rakipler gelir zannediyor dedi. Ama öyle değil değerli izleyiciler. Gerçekten de öyle değil. Sonuçta şunun altını çizmek istiyorum. Karşısındaki kişi David Haye ile maç yapmış bir isim sevgili boks severler. Sol kroşe. Sağ kroşe. Şimdi arka arkaya yumruklar. Gjergjaj yine köşede sıkıştı. İsviçreli boksör. Neye uğradığını şaşırdı sevgili izleyiciler. Harika gidiyoruz. Umut Camkıran bir sağ kroşe aldı. Haydi Umut. Umut'a sordum. 3 rounddan fazla maçın yok. 12 roundu tamamlayabilecek misin diye. 112 round tamamlarım, rahat ol abi dedi. Sol direkler. Neredeyse 2 metrelik dev adamdan. Omuzuyla önünü aldı. Hakem kafanı eğme diyor. Fransız hakem. Fransız Robin. Robin. Kariyerinde bu hakemin değerli izleyiciler 197 maçı var. 197 maç yönetti. Başından beri söylüyorum, korktuğum bir olay. Yani istatistikler beni çok enterese etmez ama son 6 maçı yönettiği 6 maç ev sahibi boksörler kaybetti. Biz de bugün burada ev sahibiyiz. Sağ direk denemeleri var. Gjergjaj 12 roundları görmüş bir boksör. Şimdi sağ kroşe. Bir tane daha geldi, iki tane daha. Aparkat sol kroşe. Haydi aslan parçası. Mükemmel gidiyor. Şimdi Umut'tan yıpratıcı yumruklar. Mükemmelsin. Aman dikkat et. Enerjini tasarruflu, tasarruflu kullan. Aman ha.
Salon Umut, Umut diye inliyor değerli izleyiciler. Sağ direk. Bir sağ kroşe daha. Mükemmelsin. Çam gibi devrilmesini bekliyoruz. Gjergjaj ters gard yaptı, sol kroşe vurdu. Düz garda dönüyor tekrar. Arnold tekrar düz garda döndü. Normal stili düz gard. 1.96 boyundaki Kosova asıllı İsviçreli boksör. Kobra İstanbul'da eski şampiyonluğuna kavuşmak istiyor. 34 yaşında. Şimdi Umut tekrar önüne aldı. Sağ kroşesini vurdu. Bunaltmaya devam ediyor. Sol aparkat denedi. Çıkartmıyor onu oradan. Tekrar bastırdı. Köşede bırakmadı. Haydi Umut. Hakem araya giriyor ama adamın kaçmasına bir sebep oluyor bu. Umut o köşeden onu çıkartmamaya çalışıyor. İyice yordu. Rukuli antrenörü Arnold'un gerçekten şaşkına dönmüş vaziyette. Vücuttan yukarıya çıktı Arnold. Haydi Umut. Umut'un yüzünde bir gülümseme. Bunlar beni etkilemiyor der gibi.
You box. Okay.
Hakemden uyarı var şu dakika itibariyle. Sağ kroşe geliyor. Bir daha bastırdı. Haydi Umut. Ters yumruk aldık, karşılığını verdik. Bir kez daha gidiyor üzerine. Mike Tyson gibi bir performans gelmeye başladı. Mükemmel yumruklar bunlar. Son saniyeleri olağanüstü geçiriyoruz. Olağanüstü. Nefes aldırmıyoruz İstanbul'da. 6. raunda kadar geldik. Bir gerçek var. Umut'un karşısında en uzun süre kalan bir boksör durumunda şu anda Gjergjaj. Arnold Gjergjaj İsviçre adına ringde olan 1.96'lık dev adam. Bir sağ kroşe daha geliyor. Bunalttıkça bunaltıyor. Sağ kroşe. Bir sol yedik. Karşılığını verdik. İki misliyle. Haydi Umut. Olağanüstü bir performans. Karnına darbeler. Bunlar aparkatla tutmadı. Olağanüstü eskivler yaptı Birol Topuz. Müthiş savunma örnekleri gösterdi.
Umut özellikle küçülerek rakibinin onun görüş mesafesinin dışına çıkıp oradan sıçramaya çalışıyor. Tam istediği taktik.
Şu anda baskı devam ediyor. Kafayı dayadı. Solu vurdu. Aparkat sol kroşe geldi rakipten. Bunaltma. Yumruk yedikçe sinirleniyor. Almanya'da doğdu. Türkiye'ye, Alanya'ya yerleşti. Alanya'da 6 yıldır antrenörünün yaşadığı şehirde sol kroşeler, bir sağ geldi. Gjergjaj akıl almaz dayanıklı. Akıl almaz bir dayanıklılık şu anda Gjergjaj'da. Sabah koşuları, akşam koşuları meyvesini veriyor değil mi?
Kesinlikle yani ben istiyorum ki Umut uzun roundlardan sonra knockout etsin. Çünkü kendini görsün ne olduğunu.
Şu anda bizim de ona karşı, yani o kafamızdaki handikap şu anda yenilmiş vaziyette. Sağ direk girişimleri İsviçreli boksörden. Asla yakında girmiyor. Sağ direkten kaçmayı başardı Gjergjaj. Arnold Gjergjaj. Sol kroşe geliyor. Kosova asıllı boksörden. Şu an bana göz kırptı. Merak etme abi diyor. Hadi diyor. Tekrar kapandı. Baskıya devam ediyor. 105 kilo inmek istiyorum dedi. 114 şu anda. 105 kiloda beni durdurabilecek hiçbir Allah'ın kulu yok dedi. Sağ kroşe denemesi aparkat tarzında böyle. Gjergjaj kaçamıyor. Her fırsatta yakalıyor. Sol kroşe geldi Gjergjaj'dan. 7. roundda Gjergjaj daha isabetli yumruklar vurdu. Şu anda tekrar bastırıyor. 45 saniye var değerli izleyiciler. Sol direkler. Herkes Umut hakkında yorumda bulunabilmek için bu karşılaşmanın sonunu bekliyordu. 8. rounda kadar geldik. Sol kroşe çok iyi. Bir sol daha geldi. 3, 4, 5, 6. Süpersin. Harika gidiyor şu anda.
Okay. Bak.
Tarihi karşılaşmada enfes mücadeleler sürüyor.
Sol direk. Aparkat sol kroşe. Umut tekrar önüne aldı. 6 tane attığımız yumruğu, isabetli yumruğu unutmayalım. Sağ kroşe yedik, kontra. Bu roundda yine iyiyiz biz. Hakem iki boksörü ayırdı. Tekrar mücadeleyi devam ettiriyor. Omuzunda
Box.
kapandı. Sol kroşesi var. 4 yaşında bir oğlu var. Güney isminde.
You box. You box.
Aparkat sol kroşe geldi. Tehlikeli bir yumruk aldık. Hook vuruşlar lazım. Sağ kroşeler önemli burada. Sol geldi. Sağ direkle önünde tuttu. Uzaklaştırdı. Muazzam bir tecrübe var karşımızda. Vladimir Klitschko'nun, Tyson Fury'nin vazgeçemediği antrenman partneri. Gjergjaj. Sevgili boks severler, tahmin ettiğinin çok üzerinde bir performans buldu Umut'tan. Sağ kroşe çok sert. Çok tehlikeli bir yumruk aldık. Aparkat sol kroşe. 9. roundda çok tehlikeli geliyor İsviçreli boksör. Umut'tan da iki tane sol kroşe.
Stop. Box.
Bize sağ kolunu işaret etti ama inşallah bir şey yoktur. Sen daha iyi tanıyorsun. Var mı sıkıntı?
Sanki sağ elinde bir sıkıntı var.
Box. You box.
Şu anda yakın mesafede. Bakın, en fazla bir ya da iki round vermiş olabiliriz. Bunun dışındaki bütün roundları kazandık aslında. Sol kroşe.
Stop.
Sol direk. Sağ kroşe geldi Gjergjaj'dan. 34 yaşında Gjergjaj. Haydi Umut. Umut Camkıran 30 yaşında, sağ kroşe geliyor.
10. round. Kritik bir round bu. Sol direk attık.
Break.
Yani
Stop. Box.
kendi enerjisini nasıl kullanabileceğini gerçekten çok iyi bilen bir boksör Umut. Bunu antrenman karşılaşmalarında bizzat kendim gördüm. Değişik partnerlere karşı durmaksızın 10 round antrenmanlar, 12 round antrenmanlar yaptı. Sol kroşe denemesi var.
I box, box.
Kolay değil.
You box.
Kendinizden 14-15 santimetre daha uzun bir rakibe karşı mücadele veriyorsunuz. Ve tecrübe abidesi bir isim.
Box.
32 galibiyetinin 24 tanesi knockoutla Kosova asıllı İsviçreli boksörün. Sol aparkat geldi. Sağ kroşe vuruyor bir kez daha. Bu kroşeleri atacağı zaman eski gerekiyor biraz. O savunma yönünü tekrar ön plana çıkarsa iyi olacak. Umut Camkıran aparkat geldi. Ters garda döndü şu anda tekrar İsviçreli boksör. Midesine sağlam bir yumruk daha.
Allez, box, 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 box.
Karşılaşmada son 1 dakika 11. roundda değerli izleyiciler.
Box.
Sol kroşe çok güzel Umut. Harikayız. Umut'tan bir sol kroşe daha.
Allez, box, box.
Sol kroşe geliyor. Umut bastırmaya başladı. Arka yumruklar İsviçre'yi bunaltmaya başladı. Şu anda tekrar mücadelede
Oh. Okay. Rossi, stop, huh? Okay.
şu anda omuz omuza bir mücadele var. 11. roundu da bitiriyoruz artık. 11. roundu da bitiriyoruz. Bitti. 11. roundda bitti. Son rounda giriyoruz artık. Son rounda gidiyoruz. Maçı kazanmaya gidiyoruz arkadaşlar. Maçı kazanmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Thank you.
Final round.
Okay.
Final roundu başlıyor arkadaşlar. 12. ve son round başladı. Aslanlar gibi mücadele ettik. Sonuna kadar da devam etmeliyiz.
Haydi Umut.
Box.
Herkes ayakta. Büyük bir heyecanla takip ediyorlar mücadeleyi. Önümü göremiyorum diyenler de var. Bazen tartışmalar çıkabiliyor. Herkes ayağa kalksın. Herkes ayağa kalksın. Son rounddayız artık. Eğer bir aksilik olmazsa bu maçı kazandık biz. 9. ve 10. roundlar biraz kötü geçti.
Go back.
11. roundda çok ortadaydı. 12. ve son round çok kral olacaktır. İyi bitirelim. Güçlü bitirelim. Yaparsın bunu. Yaptın daha önce. Herkesi knockout ettin. Belki burada da bir knockout çıkartırsın. 11 maç, 11 galibiyet, 11 knockout şu ana kadar. Haydi Umut. Haydi Umut, 50 saniye var. Sol kroşe geldi. Umut şu anda bastırıyor. Hakem Fransız Robin Dolpierre araya girdi tekrar. Asla riske girme. Sol kroşe. Haydi Umut. Bakın gong sesi kaldığında herkes mutlu olacak.
Taki block. Please stop. Please. Ruby block, huh?
Bitiyor mücadele. 20 saniye var. Umut bastırıyor değerli izleyiciler. Son saniyeler. Toprak sesini duyduk. Umut bastırıyor. Gjergjaj de bastırdı. 12. rounddayız. Son saniyelerdeyiz. Ama değerli izleyiciler, bakın neler oluyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Bu maç bitti bence. Şu anda sarılıyorlar. Sarılıyorlar. Aslanlar gibi bitirdiler mücadeleyi. İnanılmaz bitirdiler. İnanılmaz bitirdiler. Allah, mükemmel bir durum bu. İnşallah kazanmışızdır. Burada bu maçı bize vermezlerse boks artık dünyada sona erdirilmesi lazım. O kadar söyleyeyim sizlere.
At the end of 12 rounds of action, we go to the judges' scorecards.
Karar.
118, 110, 115, 113, and 115, 113. 118, 110, 115, 113, 115, 113. Unanimous decision. Bütün kartlarda aynı kişi. And new European Boxing Union External Heavyweight Champion, Umut Real Camkıran.
Allah'a çok şükür. Çok şükür kazanıyoruz. Umut Camkıran kazanıyor. İnanılmaz bir zafer bu. Yani Avrupa'nın EBU eksternal kemeri, yani Avrupa Birliği'ne üye olmayan Kosova gibi, Türkiye gibi boksörlerden Kazanan Umut Camkıran oluyor değerli izleyiciler.